Şu 24'ünü hayırlısıyla bir atlatalım. 24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceksiniz.
En büyük ekonomik saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Ve o saldırıda birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar 7 lira, 8 lira, 10 lira olacak diye hayaller kurdu. Takip ettik değil mi? Ve o gün o
Ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim.
7 liradan. Niye? Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, ha 10-15'e satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü 5 liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz. Çok beklersiniz. Çok beklersiniz. Çok beklersiniz.
Neden dolar 9 sınırını aştı? Önemli bir sınır. Birazdan ekonomist bir konuğumuz.
Yok suymuş, yok buymuş, yok dolarmış, yok böyle bir şey. Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var.